Herkese merhaba arkadaşlar. Haftanın kapanış gününe geldik ve haftalık kapanışta piyasalar artık bariz bir şekilde görünen o ki Fed'in faiz konusundaki haberine kilitlenmiş durumda. Önümüzdeki hafta çarşamba günü faiz haberi gelecek ve piyasalar genel olarak bu habere kilitlenmiş durumda. Global trendlerde genel anlamda bir problem yok. Amerikan hisse senetlerindeki yükselişler kıyı kıyı da olsa devam ediyor. Avrupa tarafında daha agresif yükselişler var. Alman borsasında mesela neredeyse tarihi zirve alanlarına doğru bir gidiş söz konusu. Yani bu alanda takip etmediğim piyasa esasen yok. O kadar borsa saydım, o kadar ürün saydım. Globalde borsalar, bunun dışında altın, gümüş, kripto para piyasası yükseliş trendlerini dünyada yapılan bütün açıklamalara rağmen savunmaya devam ettiğim bu süreçte tüm bu ürünler yükselirken tek negatif beklediğim ürün Borsa İstanbul'da gevşemelerin devam ettiğini hep birlikte izliyoruz değil mi? Borsa İstanbul tarafında üzücü, gergin bekleyiş devam ediyor. Zira dört milyonu aşkın bir yatırımcı var ve bunun muhtemel odur ki yarısından fazlası ciddi anlamda zararda ve son üç dört aylık periyoda baktığımızda bu dört milyon yatırımcının tamamı bu süre zarfında para kazanamamış durumda. Ve biz elbette bu süreçleri daha erken okuma imkanı bulduğumuz için bu büyük çoğunluğun arasında yer almadık. Bakınız öncelikle şu konudan biraz bahsetmek istiyorum. Paramızın değerini koruyamıyoruz dostlar. Atmamız gereken adımları atamıyoruz ve bu yüzden geride kalıyoruz. Bakın mesela Brezilya borsası da yatırımcılarına para kazandırmadı ama onlar faiz artış patikasından da geri adım atmadı. Yani pandemi başından beri yaşanan süreçte Brezilya reali dolar karşısında neredeyse değer kaybetmedi. Adamların bugünkü enflasyon rakamları yüzde beşin altında. Bilirsiniz ki geçmiş dönemlerden beri her zaman Brezilya, Arjantin gibi ülkelerle Türkiye arasında kıyaslamalar yapılır. Ve iki bin on sekiz dönemlerinde Brezilya reali dolar karşısında üç dört bandındayken Türk lirası da dolar karşısında üç dört bandındaydı. Bugün real hala beş bandındayken biz yirmi bandına doğru hareket ettiğimiz bu süreçte buradaki basit hesaplamayla bile alım gücü anlamında Brezilya'ya göre dört kat geride kaldığımızı görüyoruz. Alım gücünün dört kat erimesi bu. Şimdi mesela pandemi dönemi sonrasında Borsa İstanbul'da yaşanan ciddi rally içerisinde, hatta son bir yıllık süreç içerisinde birçok kişi uzman oldu. Niye? Borsada çok kazandık, üçe katladık, beşe katladık vesaire dediler. Ama yani düşüşlerde önemli burada ne yapabildiğiniz. Bu düşüşte dışarıya çıkamıyorsanız aldığınız parayı bir şekilde geri veriyorsunuz demektir. Yani sen üçe beşe katlayan hisseni alıp satıp dışarıya gidip ev alayım dediğinde bir bakıyorsun, aa o da beşe katlamış. Ya da dur bakalım bir araba alayım diyorsun, aa o da beşe katlamış. Çocuğa bir oyuncak alayım diyorsun, o da beşe katlamış. Eve bir patates soyacağı alayım diyorsun, o da beşe katlamış. Velhasıl dostlar biz ekstra bir enflasyonla mücadele ediyoruz. Bakın Brezilya örneğini boşa vermedim. Adamların enflasyonu yüzde beş. Borsa tarafında belki bir para kazandırmadı ama altın yatırımcıları Brezilya tarafında vatandaşları adına para kazandırdı. yüzde yirmilerde, yüzde yirmi beşlerde para kazandılar. Enflasyon üstü bir kazançtan bahsediyorum. Ya da Amerikan vatandaşları ya da Avrupa vatandaşları. Hepsinde durum aynı. Altın tarafında bizden daha fazla para kazandılar. Niye? Çünkü altın her yerde yükseldi ama enflasyon nedeniyle hissedilen her yerde farklı. Elbette yatırım bazında T L ile yapılan yatırımlarda hiçbir şekilde zarar etmezsiniz. O yüzden alışverişlerde vesaire de çok önerdim. Kredi kartıyla borçlanmayı, alınabilecek her türlü ürünü almayı, bu ev aletleri de olabilir ya da altın da olabilir vesaire. Her türlü şeyi borçlanmayla alınıp da kazanılabileceğini uzunca bir süre anlattım. Ve bu son süreçte gördüğüm kadarıyla en mağdur yatırımcı Borsa İstanbul yatırımcısı oldu. Yani onlar adına ben de üzülüyorum. İçeride olan yatırımcıları adına. Hiç istemediğimiz bir şey. Borsa İstanbul keşke hiç düşmese. Dolar T L hiç yükselmese. Ben de istemiyorum ama olan şeyi, görünen şeyi de anlatmakla nacizane kendimce mükellef olduğumu da düşünüyorum. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Altın gümüş taraflarında özellikle fiziki tarafa çok fazla vurgu yaptım. Uzun sürelerce anlattım. Hatta iki ay önce bir videoda kapaktan mesajı verdim. Banka kullanmayı bırakıyorum dedim. Gerekçelerimi anlattım. Kur makaslarındaki farkları anlattım. yüzde iki, yüzde üçlerde kur makasları vardı. Bu kur makasları şu anda yüzde beş, altı, yedilere ulaşmış durumda. Yani ikiye katladı son iki aylık bu periyot içerisinde. Özellikle son on beş yirmi günlük, hatta bir aylık süreçte diyeyim kabaca, kur makasları acayip şekilde açıldı. Ve ben bu noktada hala aynı fikirdeyim. Bankaya bu kur makasıyla para vermektense gidip bu parayı kuyumcuya kazandırmayı tercih ederim. Eğer bir kur makası ödeyeceksem. Hani ben sana burada kafa yapımı anlatmaya çalışıyorum. Ve bu noktada da fikrim hala aynı. Güvenlik gerekçesi eğer yoksa fiziki olarak saklamak makul bir seçenek. Gram altın bugün çok yükseldi dediğimiz ortamda bile şu anda hala gram altının ucuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki birkaç aylık periyot içerisinde dolar tarafında bir kur riski olduğunu öngörüyorum. Hükümet tarafında kim iktidar olursa olsun bu fikrimi değiştirmez. En baba ekonomisti alıp getirseler şapkadan tavşan çıkaramayacak. O yüzden bu risk masada durmaya devam edecek benim fikrimce. Ve bu risk aşaması geçtikten sonra muhakkak ki feraha da ereceğiz. Ama o ortam bir şekilde yaşanacaktır diye düşünüyorum. Ve bu süreçte bizim bunlara dikkat etmemiz lazım. Dolar T L ciddi pik yaparsa gram altın pik yapmadan durmaz. Çünkü ons tarafında da beklediğim bir yükseliş trendi var. Ons bazındaki güçlü yapısı devam ediyor. Her ne kadar bu alanda F E D faiz toplantısı döneminde olduğumuz için ufak tefek aşağı yönlü zikzaklar muhakkak olması muhtemel olsa da trend yapısında bir bozulma yok. Ve bu noktada gram altın bin sekiz yüz T L seviyelerine giden fiyat yapısı içerisine fiilen girdiğini düşünüyorum. Altının ons tarafına baktığımızda kabaca bir aylık periyotta bu bölgeyi çok iyi koruduğunu görüyoruz. dört gün sonra gelecek olan faiz haberi sırasında ve periyodunda muhakkak ki aşağıya atılan iğneler söz konusu olabilir. Bu yatırımcıyı korkutmaması, aksine alış yönlü fırsatlar oluşturması makul bir seçenektir. İlla ki bu iğneler olacak diye de bir şart yok. Bu bölgedeki Ufak tefek gevşemeleri çok dert edinmemek gerekiyor. Çünkü önümüzdeki hafta iki bin altmış dört dolar seviyelerinin ons altında artık zorlanması mümkün olan bir periyot içerisinde olacağız. Fiyat bazında çok iyi tutunuyor. Bu iyi tutunma gram altın tarafına da önemli etmen olacak. Öncelikle dolar T L tarafındaki görünüme baktığımızda banka fiyatlarında on dokuz kırk beşli seviyelere gelmiş bir dolar T L var. Kıyı kıyı dolar T L üst bant alanlara doğru hareketine devam ediyor. Kapalı çarşıda, dışarıda, çarşıda, pazarda dolar neredeyse bir lira daha fazla bu süreç içerisinde makaslar büyük oranda açıldığı için doların bu olası hareket eğilimi içerisinde gram altın tarafında da bulunduğu bu seviyelerden yukarıya gidişi muhtemelen önümüzdeki hafta izleyeceğimizi düşünüyorum. Kabaca yirmi günlük periyot içerisinde bu alanda gram altın kıstırılmış durumda. Grafiğe baktığımızda bin iki yüz kırklı, kapalı çarşıya baktığımızda bin üç yüz ellili fiyatları görüyoruz. yüz T L, yüz on T L daha pahalı çarşıda gram altın. Önümüzdeki hafta grafik anlamında bin iki yüz seksenli seviyelerin zorlanmasını bekliyorum ve bu trend gram altın tarafında nihai bir pik oluşturduğunda bin dört yüz T L seviyesi ve üstünü hedefleyeceğiz. Bu bölgede ben bin dört yüz elli üstü diyorsam çarşıda da muhtemelen bin beş yüz ellili fiyatlar söz konusu olacak. Hatta o pik olarak söylediğim seviye ekranda bin sekiz yüz T L iken kapalı çarşıda bin dokuz yüzün üzerinde bir gram altın görmek mümkün fikrimce. Yani bu önümüzdeki süreç içerisinde ciddi yükselişler için son kez nefes aldığı bölge içerisindeyiz gram altın tarafında. Borsa İstanbul tarafındaki riskli görüntü ise maalesef devam ediyor. Yılbaşından beri yaşanan periyot içerisinde sürekli olarak zikzaklı ama her halükarda aşağıya doğru giden trendin devam ettiğini görüyoruz. Yılbaşı döneminde bu zirve alanlarda iken, bu zirve alanlarda iken Borsa İstanbul için kurbağa deneyi örneğini vermiştim. Yukarı aşağı zikzak yapacaklar. Yatırımcı düşmeyeceğine ikna olacak ve dışarıya kaçmayacak ve anlattığım kurbağa deneyi neticesinde tepeden malı yıkacaklar diye manşetten attığım bir video da vardı hatta. Direkt manşetlerden o videoyu da bulabilirsiniz. O sürecin, o kurbağa deneyinin Borsa İstanbul'da devam ettiğini bariz bir şekilde görüyoruz. Daha yakın planda, daha yakın şekilde baktığımızda günlük periyotta dört bin yedi yüz seksen yedi altında günlük kapanış bu bölgede aslında dün milimetrik olarak yapıldı. Yani riskli bir alanda olduğunu bu alanda gösterdi. Tam ucu ucuna destek seviyesinde bir kapanış oldu. Bu seviyenin altındaki bir kapanış en son deprem dönemi, deprem periyodu içerisinde yaşanmıştı ve buradan hızlıca bir dönüş gelmişti. Şimdi burada dört bin beş yüzün daha da aşağısına giden bir periyodun ilk sinyalleri Borsa İstanbul tarafında yanmış durumda. Burada yapılacak olan günlük bir kapanış aynı zamanda haftalık kapanışı da temsil ediyor. Bugün günlerden cuma, dört bin yedi yüz seksen yedi seviyesinin üstünde kalamaması Borsa İstanbul'da daha derin bir gevşemeyi temsil edecek. İçeride kalan yatırımcılar için ben de üzgünüm. Umarım Borsa İstanbul hızlı bir şekilde toparlanır ama ben takip ettiğim trendi aynı şekilde takip etmeye devam edeceğim. Çünkü bu alt bantlara dört binlere kadar inen bir trend söz konusu olabileceğini hala düşündüğüm için borsa tarafından altın tarafına geçirdiğim yatırımımı bekletmeye devam edeceğim. Gümüşün ons tarafında da son iki haftalık periyot içerisinde bu alanda satıcılı ve aşağıya doğru ufak ufak inen hareketini izledik. Bu bölgedeki şu yirmi dörtlü seviyelerin her halükarda gümüş tarafında korunmasını bekliyorum. Buradaki iğne hareketler gibi yapılacak her türlü gevşeme eğilimi iğne şeklinde kalacaktır. Yani günlük periyotlar dışında bir gevşeme gümüş tarafında görülmeyeceğini düşünüyorum. Tekrar bu bölgeden yukarıya hareketi başlatması önümüzdeki hafta için an meselesi. Yirmi yedi dolarlı seviyelere gidiş önümüzdeki hafta söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Ve bunun T L yansımasında ise on altı buçukların üzerine giden hareketi bize bariz bir şekilde gösterecek. Şu on dört seksen üçlü seviyeler Aralık Ocak döneminde pik olan bu seviyeler her halükarda gümüşün T L tarafında korunacaktır. Burada on altı buçuk on yedili seviyeleri öncelikli olarak gümüşün T L tarafında konuşuyorsak eğer bunun kapalı çarşıdaki fiyatının da üstüne minimum bir lira koyabilirsiniz. Makaslar o kadar açık çünkü. Bu bölge itibariyle de yirmi ikilere kadar giden bir trend gümüşün T L tarafında söz konusu olacak. Önümüzdeki hafta F E D faizi itibariyle bu fiyat yapılarının içerisine doğru hareketlerin fiilen başladığını göreceğimizi düşünüyorum. Bu alan içerisinde takip ettiğim rotaları aynı şekilde takip etmeye devam edeceğim. Takip edip anlattığım trend yapıları, fiyatların gidişi, temel tarafta gelen haberler beni desteklemeye devam ediyor. Bu dönem içerisinde beklemediğim bir haber akışı gelmedi. Beklemediğim bir haber akışı gelmediği için bu savunduğum trendleri aynı şekilde savunmaya devam etmek en makul seçenek. Aksi ihtimaller olduğunda, aksi senaryolar gündeme geldiğinde kenarda bekleyen o problemleri önümüze alıp yeni değerlendirmeler de muhakkak ki yapacağız. Bakınız F E D faiz kararı öncesinde piyasalar bu bölgede oyalanırken dolar endeksi de bu bölgede tam olarak sıkıştığı bir bölgede. Elbette bu piyasalar adına riski de tanımlar. Çünkü buradan yukarıya yapacağı bir kırılım piyasalarda bir stres yaşanmasına da ortam hazırlayacaktır. Ama benim beklentim Fed'in yirmi beş baz puandan daha fazla bir faiz artışı zaten yapması beklenmiyor ve bu yapacağı faiz artışının son faiz artışı olması bekleniyor. Bu yüzden şapkadan bir tavşan çıkmazsa buradaki trendten aşağıya doğru bir süzülme dolar endeksinde gelmesi çok muhtemel bir senaryo olacaktır. Buradaki bu muhtemel senaryoda piyasalarda yukarıya sürmeye devam edecektir. Bakın Amerika'dan S and P'de devam eden bir yükseliş eğilimi var. dört bin yüz yetmiş üçü geçemedi. Bu bölgede tam olarak dört bin altmış beş seviyesi milimetrik olarak test edildi. Dün yaşandı bu harekette. Bu bölgeyi korudu. Bu bölgeyi koruması onun adına da önemli. Buradan dört bin yüz yetmiş üçü tekrar deneyip kırmasıyla yukarıya giden hızlı bir gidiş söz konusu olacağını düşünüyorum. Bu hareket eğilimi içerisinde Nasdaq'ta da bir süredir takip ettiğim trendde şu kırılım henüz gerçekleştirilmemişken Amerikan borsa tarafında yükseliş trendini anlattım.
Bu kırılım geldi. Retestini yaptı. Yukarıya giden hareketin devam ettiğini görüyoruz. Ve bu şekilde devam da edeceğini düşünüyorum. Bu alanda petrol tarafında da yetmiş beş dolar seviyelerine gevşetebileceklerini konuşmuştuk. yetmiş beş dolar seviyesi petrolde bu alanda görüldü. Yani bu altmış beş yetmiş beş dolar seviyesi önümüzdeki dönemde petrolde dip band olacağını düşünüyorum. Ve muhtemel odur ki Haziran'da OPEC yeniden bir arz kısma duyurusu tekrar yapabilir Haziran ayı içerisinde ve bu altmış beş yetmiş beş band içerisinden petrolün tekrar yüz dolar seviyelerine giden trendi izlemesi çok muhtemel. Benzer şekilde doğalgaz tarafında da iki dolarlı seviyelerin bu alanda korunmasını bekliyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde OPEC'in arz kısma haberiyle beraber doğalgaz tarafı da eş zamanlı bir senkron hareket yapması söz konusu. beş dolar seviyesinin üstüne giden bir trend başlatması söz konusu olacağını düşünüyorum Haziran itibariyle ve bu piyasalarda yeniden yukarıya gidişle birlikte enflasyonda da global anlamda yeniden ikinci bir yukarı yönlü dalga söz konusu olacaktır. Vakti geldikçe bunlar üzerinde daha detaylı değerlendirmeler de yapacağım. Bu seviyeleri takip ederken Prime üzerinden değerlendirmeler yapıyorum. Video altında linki bulabilirsiniz. Amerikan borsaları, endeksler ve bu tarz emtialardaki çok kısa vadeli değerlendirme yapmak isteyenler göz atabilir derim. Şimdi bu verileri toparladığımızda Amerika tarafında S and P, Nasdaq gibi borsalarda yükseliş eğilimi devam edecek gibi görünürken aynı esnada aynı sırada dolar endeksinde de bu trendten aşağıya doğru bir sarkma söz konusu olacak gibi görünüyor. Ve bu süreçler içerisinde elbette altında, gümüşte, Bitcoin tarafında da yükseliş trendlerini savunmaya devam etmek makul bir seçenek. Hala aynı noktadayım yani. Ve Bitcoin'in de bu bölge içerisinde müthiş zikzaklı bir fiyat yapısı içerisinde olduğunu görüyoruz. yirmi altı bin dokuz yüzü milimetrik olarak test ettikten sonra ciddi bir yükseliş yaşadı. Oradan aşağıya neredeyse tek mumda tekrar yirmi yedi bin seviyelerine, yirmi yedi bin iki yüzlere kadar indirildi ve tekrar hızlı bir şekilde yukarıya geldi. Bu bölge içerisinde yatırımcıların saf dışı bırakıldığı bölge oldu diyebiliriz. Yani volatilite çok yüksek bu bölgede. yüzde onlu seviyelerde yükseliş ve düşüşler gördük. Zaten bunun örneğini bu bölgede anlatmıştım. Burada da yüzde sekiz, yüzde dokuzluk bir volatilite yaşandı ve trendin tekrar yukarıya sürüldüğünü gördük. Yani burada sen gelme denilen kırmızı mumlar attıktan sonra piyasayı yukarıya sürdüler. Benzer durum bu bölgede de geçerli olduğunu düşünüyorum. Bu zigzaklar sonrasında en son son videoda konuştuğumuzda Bitcoin için yirmi yedi bin yedi yüz seviyesi artık önemli destek olarak kabul görülebilir. Bu bölgeyi takip edin demiştim. Bu seviyeye daha yakından baktığımızda Saatlik periyotta test edildikten sonra aşağıya da iğne attıktan sonra desteğin daha yukarısında bir saatlik kapanış yapmış ve bu alan korunmuş. Önemli olarak anlattığım destek dirençleri kısa vade işlemler için bile değerlendirmek çok pozitif sonuçlar doğuruyor. En azından son videoyu takip edenler inisiyatif alıp bu bölgede muhakkak ki değerlendirmeler yapmıştır. Şu an için bu alanda ise yirmi sekiz bin sekiz yüzü önemseyeceğiz. yirmi sekiz bin sekiz yüzün bu bölgede artık korunması çok önemli. Kademe kademe yukarıya doğru aslında çıkıyoruz. yirmi altı bin dokuz yüz dedik. Daha sonra yirmi yedi bin yedi yüz dedik. Şimdi de yirmi sekiz bin sekiz yüz bu bölgede önemli. Yani aşağıdan pozisyon alanlar destek seviyelerini daha yakın planda takip etmesi lazım. O anlamda yirmi sekiz bin sekiz yüzün önemli olduğunu anlatıyorum. Yani şimdi hem alana hem satana hem tutana aynı anda fikir vermeye gayret ediyorum. Şimdi sapla saman karışmasın. Söylediklerimi dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Bu içinde bulunduğumuz periyotta yükseliş trendinin durduğunu konuşabileceğimiz seviye, en önemli seviye yirmi altı bin dokuz yüzdü. Neden? Çünkü bu alan neredeyse son bir buçuk aylık periyotta defalarca test edildi ve bu alanın güçlü bir alan olduğu bariz bir şekilde görüldü. Daha aşağılardan maliyetlenen bir kişi için en önemli seviye yirmi altı bin dokuz yüzdür ve bu seviyenin yükseliş trendini korumak için en önemli seviye olduğunu ve bu bölgeyi bant olarak bu şekilde hafızada tutmak lazım diye söyleyebilirim. Daha kısa vadede pozisyon alıp değerlendiren için ise yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesi destek işlevinde görülmesi lazım bu bölgede. Burada yapılan zigzaklar, burada yapılan sert mumlar beni korkutmuyor. Savunduğum trendi takip etmeye devam edeceğim. Fed faiz kararı öncesinde de muhtemelen bu bölgede otuz bir bin yedi yüzlere kadar giden trendi Bitcoin tarafında izleyebiliriz. Faiz kararı öncesinde böyle bir hareket gelirse muhtemelen faiz kararı sırasında da aşağı yönlü kırmızı mum bu bölgede de görülmesi çok muhtemel. Yani destek direnci işledikten sonra toparlayarak, özetleyerek anlatayım. Bu alandaki yükseliş trendlerini savunmaya devam ediyorum. Değerlendirdiğim pozisyonlarımı tutmaya devam ediyorum. Daha fazla yükselişlerden faydalanabilmek için bu trendi savunmaya devam edeceğim. Çünkü trend gayet güçlü. Sadece silkeleme mumları atılıyor ve bir şekilde oyuncular dışarıda bırakılıyor. Dışarıda kalmamak için yüksek kaldıraç kullanmamaya özen gösterin derim. Ve bu kısa periyotta yirmi sekiz bin sekiz yüz dolar seviyeleri bile Bitcoin'de korunması çok muhtemel. Çünkü güçlü bir trend yapısı olduğunu düşünüyorum ve yükseliş trendinin devam etmesini bekliyorum. Haftalık kapanışta görünümler bu şekilde. Hafta başında yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Beğeni ve yorumlarınızı her videoda bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.